Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Osmanlıca Karabaş Tecvidi okumalarının on dokuzuncu dersine hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu idgam misleyn. Misli misline uğrayan iki harfin idgamı. Babu idgam misleyn. İdgam misleyn şol harftir ki sakin olup yine kendi misline uğrasa idgam misleyn olur. Bir tanesi sakin, bir tane harekeli, iki aynı harf yan yana gelirse İdgam misleyn olur. Misali فَمَا رَبِحَتْ تِجَارَتُهُمْ. Bakın şurada sakin bir T var. Burada da harekeli bir T var. Şeddeli bir T varmış gibi okuruz. Buna idgam misleyn bila gunne diyoruz. Enidrib bi'asake. B B'ye uğramış idgam misleyn bila gunne. A vav ve nasaru gibi. Vav'dan sonra vav gelmiş. İkisi aynı harf. İdgam misleyin bila gunne şeddeli bir vav varmış gibi okuruz. Tarifi mettehade mahracen ve sıfeten. Mahreç ve sıfat olarak bir iki harfin mahreç ve sıfat olarak bir iki harfin yan yana gelmesiyle oluşan idgama idgam misleyin diyoruz. Ama nunu sakin nuna uğrasa hem idgam misleyin ve hem idgam maal gunne olur. Misali minnarin. Sakin nundan sonra nun gelirse hem idgam misleyin maal gunne olur hem de idgam maal gunne olur. Ve men nuammirhu gibi yine nundan sonra nun gelmiş, hem idgam misleyin maal gunne olur hem idgam maal gunne olur yemnu harflerinden birisi olduğu için. Ama mim-i sakinin üç hali vardır. Sakin miminden sonra gelen harflere göre ise üç tane tecvid oluyor. Nedir onlar? Mim-i sakin mime uğrarsa idgam misleyin maal gunne olur. Mimden sonra mim gelirse, nundan sonra nun gelirse idgam misleyin maal gunne olur. Misali aleyhim sade. Mimden sonra mim gelmiş. Şeddeli bir mim varmış gibi okuruz. Ed'amehum min cu'in gibi. Sakin mimden sonra harekeli mim gelmiş, şeddeli bir mim varmış gibi okuruz. Buna idgam misleyin maal gunne deriz. Mim-i sakin ba'ya uğrasa ihfa olur. İkinci hali ihfa-i şefevi ya da sakin mimin ihfası. Misali inne rabbehum bihim. Mimden sonra b gelmiş, tutarak yani ihfa yaparak okuyoruz. Termihim bihicaretin. Yine mimden sonra b gelirse tutarak ihfa yaparak okuyoruz. Buna da ihfa-i şefevi ya da sakin mimin ihfası diyoruz.
Gibi. Mim-i sakin mim ila ba'nın gayri hurufuna uğrasa, mim ve b dışında başka bir harf gelirse o zaman izhar olur. İzharı şefevi ya da sakin mimin izharı olur. Misali hım fihi, mimi ortaya çıkararak, izhar yaparak okurum. Lekum dinukum veliyedin. Mimden sonra dal gelmiş, mimi ortaya çıkararak okuyorum gibi. Buna da izhar-ı şefevi ya da sakin mimin izharı vardır diyoruz. İdgam mütecaniseyn konusunda kaldık.